1. ayın 26'sı pazar. Çarpma ile palamut alıyoruz. Kadir Usta burada var. Mehmet abi var. Mehmet abi bir tane çekti. 5-6 tane başkaları çekti. Vatos düşürdüler bir tane. Bir tane de kalkan balığı düşürdüler. 5-6 kiloluk olup 4-5 olup ve iki 3 tane palamutumuz 3 tane palamutumuz 3 tane şuna kopumuz mevcut.